E, ama e, seviyorsanız ve sık sık bunu yapıyorsanız bence ekipmanlarınızı e, bir temin etmek gerekiyor ya bence.
Temin edin bence. Evet.
Yani parça parça temin edilebilir.
Evet.
Bir seferde almaktansa. Çünkü çok güzel kampanyalar oluyor.
Senede birkaç kere gelinecekse bence de yani özellikle yaz, yani bahar mevsiminde artık sezon bittiğinde mesela bu sene e, temin edecekseniz işte e, Nisan ayı, Mayıs ayı gibi çok muazzam indirimler olabiliyor kala kıyafetlerinde.
E tabii. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Şu andan itibaren, şu anda Şubat ortasındayız.
Şu anda da olabilir. Evet. Sezon bitiyor artık.
E, tabii normalde sezon bitmeye şu an inanılmaz indirim var. Kayak montları, kayak pantolonları e, çok iyi rakamlardı. Ben mesela e, şeye geçen alışveriş merkezine merak ettim, baktım. Yani çok güzel kayak montları var. iki bin liraya, iki bin beş yüz liraya inmiş fiyatları yüzde elli indirimle. E, tabii markasına göre de değişiyor bu.
Değişiyor.
Ama gayet alınabilir, kullanılabilir bir markaydı.
Çünkü kala, kayak kıyafetinin bin dört yüz bin beş yüz lira kiraladığını düşünürsen iki kere kiralamada kendini sahip olabiliyorsun zaten.
Çok kesinlikle orta orta segment bir markayla e, kendi takımını elde edebilirsin.